Sevgili dostlar, insan hakları demokrasilerin temelidir. İnsana insan olduğu için saygı duymak, suçlu da olsa, cani de olsa, çocuk tecavüzcüsü de olsa insanların insan olmaktan getirdikleri hakları vardır. Ta bunlara inmeye lüzum yok. Biz normal bir işçi olarak haklarımızı savunamıyoruz. Normal bir yurttaş olarak haklarımızı savunamıyoruz. Dini inançlarımızdan dolayı baskı görüyoruz, siyasi görüşlerimizden dolayı baskı görüyoruz, etnik kültürel farklarımızdan dolayı baskı görüyoruz. Artık bunların geçmiş yüzyıllarda kalmış olması gerekiyor. Türkiye insan haklarına dayalı, insan haklarını savunan, insan haklarını koruyan ileri ve tam demokratik bir ülke olmalı. Tabii ki bunlar lafla olmuyor. Bunlar sadece anayasaya yazarak, yasalara yazarak da olmuyor. Bunun mekanizmalarını kurmak lazım. İşte size çok somut bir mekanizma anlatıyorum. Ülkemizde her 100 bin nüfus için bir tane insan hakları ofisi kuracağız. Bu ofislerde hukukçular görev yapacak, İdareciler görev yapacak, sosyal hizmet uzmanları görev yapacak, psikologlar görev yapacak. Ve yurttaşlarımız hangi alanda haklarının çiğnendiğini düşünüyorlarsa, işveren tarafından hakkının çiğnendiğini düşünebilir, belediye başkanı tarafından düşünebilir, cumhurbaşkanı tarafından düşünebilir, bir bakan tarafından, idare tarafından, herhangi bir kimse tarafından hakkının çiğnendiğini düşünen kişi bu ofise başvuracak. Bu ofisler vatandaşın üzerinde pozisyonlanmış ofisler olmayacak. Vatandaşın altında, vatandaşa hizmet vermek üzere kurulmuş ofisler olacak. Vatandaşı dikkatle dinleyecek, hukuki olarak konuyu inceleyecek, burada haklılık payınız var diyecek veyahut da eğer vatandaş yanılıyorsa ona bunu hukuken izah edecek. Vatandaşın sosyal desteğe ihtiyacı varsa oradaki sosyal hizmetlerden sorumlu kişinin o vatandaşımızın ilgili hizmetlere ulaşmasını sağlaması konusunda ona destek verecek. Vatandaşımızın eğer psikolojik bir destek ihtiyacı varsa orada bulunan psikologlar bunun ön değerlendirmesini yapacaklar ve ileride size anlatacağım dokümanlarımda bulacağınız 8K tıbbının uygulandığı sağlık merkezlerimize yönlendirecekler. Ama hiçbir vatandaşımız burada azarlanmayacak. Hiçbir vatandaşımıza hor gözle bakılmayacak. Hiçbir vatandaşımıza yargılayıcı şekilde yaklaşılmayacak. Bütün vatandaşlarımız sabırla, empatiyle, eş duyumla dinlenecek. Onların dertleriyle dertlenilecek.
Konu tamamen alakasız olsa dahi o vatandaşın orada dinlenmiş olduğunu, insan yerine konulduğunu, devleti tarafından sevildiğini, sayıldığını hissedecek. Bu kurduğumuz mekanizmayla insan hakları konusunda yapılan ihlallere çok hızlı müdahale edecek yapılar kuracağız. Bunlarla ilgili özel mahkemeler oluşturacağız. Bunlarla ilgili özel kolluk kuvvetleri oluşturacağız. Türkiye'de insan olmak bütün dünyadan ayrıcalıklı bir pozisyon alacak. İşte sevgili dostlar, insan haklarını geliştirmek için lütfen Cumhurbaşkanlığı adaylığıma destek verin. Ha, bana oy vermeyebilirsiniz ama bu fikirleri savunmam için kullandığım demokratik hakkıma sahip olmamı sağlamak amacıyla 100 bin imza kampanyama bir imza da siz verin. Çevrenizdeki dostlarınızı bu konuda uyarın. Ben farklı bir bakış açısı getiriyorum. Ben partisizim. Ben tarafsızım. Ben birleştiriciyim. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin her yurttaşına, her vatandaşına saygılıyım. Ve ülkemizde maalesef çokça örneğini gördüğümüz, hala görmekte olduğumuz insan hakları ihlallerinin son bulması için var gücümle çalışacağım. Bugün demir parmaklıklar arkasında haksız yere tutulan insanlar var. Bugün hiçbir hukuki gerekçe olmaksızın görevlerinden, haklarından, çalışma haklarından, kamu hizmeti görevlerinden, üniversitelerdeki görevlerinden uzaklaştırılmış insanlar var. Bugün grev yaptı diye cezalandırılan işçiler var. Bugün hakkını savundu diye coplanan, madende yakını öldü diye tekmelenen insanlar var. Türkiye artık insan haklarının dorukta olduğu bir ülke haline gelmelidir. Bakın, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi veya Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki maddeler benim anlayışıma göre yeterli değildir. İnsan haklarını çok daha genişleteceğiz. İnsan hakları derken de şunu unutmayalım. Benim bakış açımda insan tabiatın en tepesinde yer alan, diğer bütün varlıkları, canlıları, cansızları sömürme hakkına sahip olan bir varlık değildir. Buna antroposantrizm diyoruz. Yani ben insanım, efendim çevreme istediğim gibi zarar veririm, bütün canlıları istediğim gibi kullanırım. Hayır. İnsan ekolojinin bir parçasıdır. İnsanın hakları olduğu kadar çevrenin de hakları vardır. Taşın da hakkı vardır. Hayvanın da hakkı vardır. Bitkinin de, denizin de, bulutun da hakkı vardır. Bütün kainatın hakları vardır. O nedenle insanı bunların tepesine koyup da diğerlerinin hakkını yok ederek de insan hakkı savunulamaz. İnsan haklarını savunuyorsak adil bir sistem içerisinde bütün canlıların, bütün cansızların, uzayın haklarını da savunmasını bilmemiz lazım. İşte hak konusuna ki ben bir Müslümanım, benim dinimin temelinde bütün canlıların ve cansızların, Tanrı'nın yarattığı, Allah'ın yarattığı bütün varlıkların hakları vardır. İşte bu hakları korumamız gerekiyor. Tabii hakları korumaya başlarken önce kendi hakkımızı insan olarak korumamız lazım. Bununla birlikte bütün canlı ve cansız varlıkların da haklarına saygı duyacak bir sistem kurmamız lazım. Bunun için lütfen imza kampanyama destek verin.